Karaman Cumartesi Pazarından fiyatları, görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman'ın en çok tercih edilen pazarı bu hafta cumartesi günü de alışveriş yapmak isteyenlerle dolup taştı. Hava sıcaklığı yaklaşık on derece civarındaydı. Bu da pazara gelenlerin rahat bir alışveriş deneyimi yaşamasını sağladı. Pazar ziyaretimizde fiyatların akşam saatlerinde nasıl olacağına dair bir merak içindeydik. Ancak gözlemlerimize göre fiyatlarda herhangi bir değişiklik olmadığı görüldü. Alışveriş yapanların yanı sıra pazardaki tezgahları inceleyenlerin sayısı da oldukça fazlaydı. Bu haftaki fiyatlar ise şu şekildeydi. Portakal yirmi lira, mandalina yirmi beş lira, patates on lira, soğan on beş lira, kapya biber kırk lira, domates otuz beş lira, salatalık kırk beş lira, limon on beş lira, karnabahar elli lira, yeşillikler on lira. Bu fiyatların diğer haftalara göre stabil kalması hem pazarcılar hem de tüketiciler açısından olumlu bir durum olarak değerlendirildi. Özellikle meyve ve sebze fiyatlarının çoğu bütçeyi zorlamayacak seviyelerdeydi. Portakal ve mandalina gibi narenciye ürünlerinin fiyatları taze ve sağlıklı beslenmek isteyenler için oldukça cazip görünüyordu. Pazarın genel atmosferi alışveriş yapanların yüzündeki gülümseme ve samimi sohbetlerle doluydu. Yerel çiftçilerin ve üreticilerin ürünlerini doğrudan tüketiciye sunması hem ürünlerin tazeliğini hem de yerel ekonomiyi desteklerken aynı zamanda alışverişin keyifli bir deneyim haline gelmesini sağladı. Siz bu hafta pazarı ve fiyatları nasıl buldunuz? Görüşlerinizi yorum olarak paylaşabilirsiniz. Karaman Pazarı yerel ürünlerin tazeliği ve uygun fiyatları ile her zaman tercih edilen bir mekan olmaya devam ediyor. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.